Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine Arnavutköy'de yine bir Muhammed kardeşimin yanındayız. Şu an onun ahırındayım ben arkadaşlar. Kardeşimi de burada hemen görüyorsunuz. Ve onun şu an danalarını çekiyorum. Maşallah danalar hep biblo gibi.
Eyüp abi hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeşim. Arkadaşlar bizim bu kardeşim Muhammed genelde hep böyle 600 üstü danalar getirir. Pek küçük dana olmaz onda ama danalar dediğim gibi biblo gibi. Muhammed sen bir de hayvanlarını böyle baştan sona kadar bir göster, bir anlat.
Şimdi Eyüp abi bizim burada yaklaşık dışarıda ahırdaki danalarımızla beraber burada 65 tane danamız var.
65 tanımız var, evet.
Biz Eyüp abi yaklaşık danalarımızın hepsini yaklaşık bir ay önce bitirdik. Son bizim bir tane bir danamız kaldı.
Ona kampanya yapıyor muyuz?
Ona kampanya yapacağız abi. Eyüp Yıldız adını verenlere 5 milyar ekstra indirim pazarlıktan sonra.
Ona bir de şöyle yapalım. Onu, şimdi birazdan hayvanını gösterelim o zaman. Ona bir de şöyle yapalım madem öyle bir hayvanımız kaldı.
Tamam abi.
Onu çok güzel bir fiyata verelim.
İnşallah Eyüp abi. Zaten temellimiz de o yani. Biz de şöyle göstereyim Eyüp abi sana. Biz mesela bu danalarımızı hep danalıktan beri bizdeler mesela. Özenle seçip aldığımız mallar bunlar hep. Yani biz kötü mal işletmemize sokmayız abi.
Hı hı.
Şöyle teker teker şöyle bakın abi. Mesela şurada bir danam var Eyüp abi. Ben bu danayı mesela 4 ay önce satmışım.
Evet, 4 ay önce sattı.
Şu danayı. Şöyle yakından çekebilirsin abi. Mesela ben bu danayı sattığımda bu dana 587 kilo geldi.
Evet kardeşim.
4 ay önce. Bu danayı biz geçen gün tarttık abi. Bu dana 805 kilo geldi abi. Mesela danayı şöyle biraz daha yakından gösterebilirsin abi. Keza bu dana da öyle abi. Bu danaların hepsini biz kendi dükkandaki müşterilerimize, komşularımıza, akrabalarımıza, değerli dostlarımıza, yani yabancı kimseye yani şu ana kadar mal satmamışız. Zaten bizden mal almayı tercih eden adamlar da başka bir yere de pek gitmeyi tercih etmiyorlar abi.
Şimdi bizim hayvanlarımız nerenin malı?
Evet abi. Abi bizim malımız Ardahan, 75 plaka, yayla malı. Kendi malımız abi. Bunlar ta danalıktan beri birçoğu bizde abi. Tabii sonradan aldığımız danalar da var. Mesela şu danayı mesela sonradan aldık. Bu danayı. 10 gün önce aldık. Bir tane müşterimiz vardı. Geldi. Büyük dana kalmamıştı. Her sene 700-750 kilo bandında dana alıyordu. Ben gitmem başka bir yere dedi. Biz de onu kıramadık. Gittik bir tane komşumuzdan aldık bu danayı, getirdik Eyüp abi.
Danaları.
Verdik. Fiyatı da 110 bin liradır bu dananın.
Bunu 110 bin liraya mı verdik?
Evet abi. Bu danayı da gene 110 bin liraya verdim abi. Bu dana da yaklaşık 800 kilo bandında. Yani 770 kilo, 750 kilo civarında yani. 800 kilo gelmese de. Mesela bu danayı da mesela babamın bir arkadaşı var. Ona verdik. Keza bu danayı da 15 senelik komşumuza verdik.
Bizim
Eyvah abi, asıl sürprizimiz burada işte. Kalan danamız, bu siyah danamız kaldı sadece.
kampanya yapacağımız dana bu mu?
Evet abi, kampanya yapacağımız dana bu. Tarttık abi bu danayı. Gelen arkadaşların gözünün önünde tekrar tartabiliriz. 577 kilo geldi eyvah bu dana. Yani şöyle söyleyeyim ben sana, bizim malımızda %52, %53 randıman vardır yani. 280 kilo, 290 kilo civarında et yapacağını, karkas olarak yapacağını düşünüyorum abi. Bu şekilde bir dana. Yani bu son kaldığı için eyvah buna çok güzel bir rakam yapacağız. Yani bedavadan biraz pahalı olacak yani. Maliyet gibi düşün abi.
Yani çok iyi bir fiyata vereceğiz bunu. Çok uygun.
Çok iyi bir fiyata vereceğim. Gerçekten çok iyi bir fiyata vereceğim. Şöyle açayım şöyle danayı. Yani danamız da çok güzel bir dana yani abi. Mükemmel bir dana yani.
Evet. Güzel.
Yerli, siyah. Siyah dana her zaman daha alımlı, daha ılımlı. Biraz daha güneşi çektiği için protein değerleri daha yüksek olan bir dana abi.
Bizim buna bir kampanya yapacağız. Bir de bizim ahırın şampiyonu hangisi burada?
Şimdi bizim ahırın şampiyonu. Şöyle söyleyeyim abi ben sana. Eyvah şu dana çok hoşuma gidiyor benim. Bu dana bence yani büyük ihtimalle malın içindeki en büyük dana budur. Yani 400-450 kilo bir karkas bandında bir düşüncem var bu danada abi. Ama desen ki burada en çok hoşuna giden, en güzel böyle baktığında keyif aldığın dana hangisi desen?
Huyu suyu güzel.
Evet abi. Evet abi. Kral burada abi. Oğlum kaldır kafanı. Baba kaldır. Yani çok hoşuma giden bir dana. Yani kilo olarak mesela bunlardan 50-60 kilo eksik gelebilir. 70 kilo eksik gelebilir ama abi her şeyi tamam abi yani. Tam kurbanlık sıfatına, vasfına uyan çok düzgün temiz bir dana abi. Baba. Yani aşağı yukarı danalar, bizim danalarımız yani 20-30 kilo, 50 kilo, 60 kilo bandında. Mesela aralarında fark olur abi.
Danalar.
Mesela şu danalar da mesela öyle. Mesela bu müşterimiz bizim 8 yıllık müşterimiz mesela. Yoldan geçerken mesela tanıştık. Bir de mesela eyvah bizim şöyle bir özelliğimiz var. Hani bunu ben kendim özellik olarak görüyorum. Biz eleman çalıştırmıyoruz abi. Biz kendi malımıza mesela Olgun benim kardeşim abi. Mala mesela biz kendimiz bakıyoruz. Abim burada, biz buradayız. Yani dışarıdan yani biz malı görmemiz lazım abi. Mal yerken görmemiz lazım. Eksik mi yiyor, fazla mı yiyor? Onun takibini iyi yapmamız lazım yani.
Çünkü az yiyen hayvanlarda ne yapıyoruz?
Tabii abi şimdi mesela atıyorum mesela şimdi şöyle söyleyeyim ben sana abi.
Onları farklı bir yere ayırıyoruz.
Şimdi bu dana da aynı yemi yemiş Eyüp abi.
Evet.
Ha, bu danayı tart 580 kilo geliyor. Bu dana da aynı yemi yemiş 700 kilo geliyor. Ha tamam, ırk farklılığı olabilir ama şimdi mesela atıyorum mesela bu dana bu danayı vurduğu zaman bu danayı zayıf bırakabiliyor abi ilerleyen zamanlarda. İşte onun kontrolünü iyi sağlamak lazım. Dananın stresini. İşte
Bir de şöyle bir şey var.
Her hayvan dediğin gibi mesela bazı hayvanı ne kadar verirsen ver abi hiç kilo almıyor. Gerçekten de almıyor.
Tabii abi mesela yani bu da oluyor yani o da işte malın, hayvanın ırkıyla ya da mesela atıyorum mesela hayvanın parazit iğnesini yapmasan bile yani oksanların haplarını atmasan bile bu bile danada problem yapabiliyor abi. Besi hayvanında. Midesinde kurt yapabiliyor abi. Mesela bazı mesela seni izleyen abiler bakabilir. Çoğu danayı kestin mi mesela işkembesinde mesela kurt çıkabiliyor. Bu neyden kaynaklanıyor? O dananın parazit iğnesi yapılmadığı için. Bu da danayı zamanla rahatsız ediyor abi.
Zamanla o da iyi yapılmamış diye.
Evet abi yani bakımlı danalar. Hepsi kendi malımız. Mesela bu dana da çok güzel abi. Oğlum. Irkı da çok düzgün bir dana abi bu.
Golik bir dana.
Onu maviye sattın herhalde. Meyve.
Evet abi. Bu da şöyle söyleyeyim. Bu dananın sahibi seni takip ediyor abi. Yakından takip ediyor. Ona da buradan selamlarımı iletiyorum abi. Bu videoyu da mutlaka görür. Abi senin danayı 130 milyara istiyorlar tekrardan.
Satıyorum diyorsun.
Satıyoruz dersen satacağım Vedat abi.
En güzel danamız burada.
Seni de takip ediyorlar abi.
Bak bunu da bunun da en sevdiği danası buymuş. Sen de o ulan bundaki boynuza bak.
Bu benim abi.
Boynuzları fena ya.
Bunu sattığım müşteriyle anlaştım abi. Kafası benim, gerisi müşterinin. Öyle anlaştım.
Kafası senin.
Aynen. Boynuzları boynuzları benim komple.
Yani dediğim gibi mesela burası bir
Kafayı ne yapacaksın? Eve mi asacaksın onu?
Yok, dükkana asacağım abi onu. Kasap dükkanına.
Allah Allah.
bizim kasap dükkanımız var Eyüp abi Şişli'de.
Donduracağım.
Bomonti'de, Çağrı Merkezi'nin hemen yanında.
He. Oradan da bir kasap tecrübem var diyorsun.
Oradan yani mesela zaten bizim çoğu müşterimiz hep oradan gelme abi. Yani şöyle söyleyeyim abi, biz kesim olarak müşteriyi çok memnun etmeye çalışıyoruz. Yani elimizden geldiği kadar iyi mücadele etmeye çalışıyoruz. Bu sene mesela kesim ekibimiz 35 kişi.
Zaten
Geçen sene biz 58 mal kestik abi. Öğlen 11 olmadı. Öğlen 12 olmadı. 11'de bütün malımız bitmişti abi.
abi senin hayvanlar bir de büyük, hepsi heybetli hayvanlar.
Tabii abi de mesela bu malın yani 50 tanesi şu anda hisse olacak abi. Herkese kilo kilo tartılıp poşetlenip mesela dükkandan alan müşterilerimiz var. Atıyorum mesela hisse satmışız müşterimize. O mesela dükkandan bayramın ikinci günü teslim alıyor. Kolilenmiş, doğranmış, kıyması çekilmiş. 7 poşet dağıtılacağı ayarlanmış şekilde teslim alıyor abi.
Hmm.
O şekilde bir hizmet veriyoruz abi yani. İşimizi seviyoruz, düzgün yapmaya çalışıyoruz.
Valla hayvanlar güzel Muhammed ya. Ben gerçekten birçok hayvanın çok çok iyi randıman almış.
Ya bir de mesela Eyüp abi normalde biz malı her gün yıkarız. Yani 2 günde bir kesin yıkarız. Şu an mesela bizim malımız kirli. 2 günde bir yıkarız. Bugün niye yıkamadık? Hava biraz bozuk. Hani ahırın da iki tarafı açık olduğu için ceyran falan yapar. Kurban üstü bir sıkıntı, sakatlık yaşamayalım diye. Mesela bugün malı yıkamadık. Normalde bizim malımız hep yıkanmış temiz olur yani.
Hortumla yakıyorsun değil mi?
Hortumla abi, hortumla. Ahır da keza öyle. Şimdi gübreyi ahırda bırakmamaya çalışıyoruz. Gübre ahırda kaldıkça asit yapar. Asit yaptıkça dananın ciğerlerinde problem yaratır.
Hmm. Önder.
Benim abi.
Şu hayvanı kampanya yapıyoruz bak. Tek bir tane kalmış.
Abi çok, çok güzel dolu bir hayvan ha.
Onu var ya gerçekten arkadaşlar uyguna vereceğiz.
Bak bu hayvan kalan bu değil mi?
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar.
Abi çok güzel dolu bir hayvan.
Bu hayvan için 0532 726 65 20 arayın beni arkadaşlar.
Sırtını göstersene, sırtını göster.
Size buranın da konumu da atarım ben. Bu hayvanda güzellik yapacağım arkadaşlar. Size çok güzel bir güzellik yapacağım.
Rengi de güzel. Siyah karaca bir dana.
Çok mükemmel bir hayvan. Dolu.
Güzel bir hayvan, evet.
Falan açtık tamam.
Bu kampanyayı da niye yapıyoruz arkadaşlar? Zaten bir tane kalmış. Üçünde beşinde değiliz.
Evet.
Allah kabul etsin. Artık kim alıyorsa.
Allah razı olsun.
Abi alan her müşterimize Allah niyetlerini kabul etsin. Rabbim tüyü kadar hayır bereket versin. Aleykümselam Barış'ım.
Aleykümselam Barış'cığım.
Allah hepsinin niyetlerini kabul etsin abi inşallah.
Amin inşallah.
Fiyat?
Allah kimseyi utandırmasın abi.
Kaç kilo?
Bize de kurban günü kolaylık nasip etsin. Yükümüzü hafifletsin inşallah abi.
Aynen.
Kaç kilo Muhammed?
O hayvan mı? 570 kilo muydu?
Evet abi.
Bir düşündüğün fiyat var mı? Telefondan vereceğim.
Ya abi mesela bu fiyatı biz bunun fiyatını sürpriz yaptık. Yani nasıl sürpriz yaptık?
Öyle mi?
Gelen müşterimiz diyecek ki tamam kardeşim adamlar dediği gibi çıktı. Eyüp Yıldız aracılığıyla biz buraya geldik, bu danayı aldık ve gidiyoruz diyecek yani abi. Öyle bir rakam olacak.
Ama çok güzel ya. Burçlarına falan bakın.
Barış hoş geldin abi.
Güzel güzel.
Hoş bulduk Muhammed abi, ne haber?
Nasılsın tosunum?
Yem dağıtıyoruz.
Yem mi dağıtıyorsunuz?
Evet.
Ha, iyi yapıyorsunuz.
Çok güzel.
Yemci miyiz mi?
He abi yemci gelmişler. Şimdi günlük yemimizi hesapladık. Tam 35 çuval daha yemimiz gidiyordu.
Hmm.
Şimdi 35 çuval yem söyledik. Yani 4 gün kaldı burada aşağı yukarı.
Bayrama da az kaldı. Aynen öyle.
Tabii abi yani biz malımıza yediriyoruz abi. Son güne kadar yediriyoruz abi.
Bu ulan Muhammed bu da iyiymiş ha. Ufak.
Bu mu abi?
He, vallahi güzel.
Abi bu dana da çok sevdiğimiz bir abimizin danası. Bu danayı nasıl teslim alıyor biliyor musun Eyüp abi bizden? Biz bu danayı burada 4 parça yapıyoruz.
Evet.
Kesim günü. Kefenliyoruz. Dükkana gönderiyoruz. Bir gün dükkanda soğuyor buzhanede. Ertesi gün biz bu danayı kemiksiz yapıyoruz. Sıfır kemiksiz yapıyoruz.
Hmm.
Bunu tabii abi antrikotunu, bonfilesini, kontrafilesini, trancını, yani her etini herkese eşit bir şekilde gidecek şekilde kuşbaşı doğruyoruz abi.
Pirzolasını bilmem neyini bu.
Mesela dananın antrikotunu 7 eşit parçaya dilimlenmiş bir şekilde bölüyoruz. Dananın kontrafilesini, bonfilesini, but etleriyle kol etlerini, mesela kıymalık etlerini, anladın mı? Kaburgasından mesela dana döş derler. Dana döşten çok güzel kıymalık çıkabilir. Oradan adamın dana döş kıymasını, işte vesaire her türlü ürünü. Nasıl kasaptan gidip et alıyorsun ya abi, kuşbaşı doğrayıp streçleyip adam sana veriyor. O şekilde teslim oluyor mesela bu müşterimize.
Bunun gibi yapan kaç kişi var lan burada?
3 senedir.
Tam kasap işi diyor yani. Tam et alıyor ya kasap.
Tam kasap işte. Böyle yapan kaç müşterimiz var?
Abi mesela burada aşağı yukarı dükkana gidecek 14 dana var abi.
Vallahi o şekilde çok iyiymiş ha.
14 dana var abi, evet. Yani müşteri alışmış, hizmet istiyor. Biz de ona göre bir mücadele ediyoruz abi.
Onun da fiyatını belirt abi.
Tabii o.
Tabii ki de yani mesela şimdi onun fiyatı mesela şöyle söyleyeyim abi. Gerçekten orada bir emek ve işçilik var abi.
Evet.
Biz dükkanda o gün ekstra 7-8 tane eleman çalıştırıyoruz. Bugün iyi bir elemanın kurbanda bizden aldığı kemiksizcinin yömyesi 10 bin lira abi.
Çok iyi.
Ya ona göre de bir fiyat veriyoruz. Yani biz bu dananın kesimini 8 bin lira yapıyoruz abi. 4 parçası burada 3 bin liraya oluyor. 5 bin lira da ekstra işçilik, tabak, streç ücreti alıyoruz.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Normalde zaten 6500 liraya yapıyorlar kesimi.
Tabii.
Şu danayı bir daha
Yani
Yani aslında hiçbir şey ama mesela biz
çeker misin?
hiçbir şey.
burada mesela amacımız mesela ne abi? Biz şimdi mesela bir 14-15 senedir aktif olarak bu işi yapıyoruz biz abi.
Mesela evde hiç uğraşmıyor abi. Direkt dolaba koyuyor.
Tabii abi hiç kimse hiçbir şeyle uğraşmıyor abi. Mesela burada hisse yapılan danalarda mesela avuç içi avuç içi etler bölünüyor. Kemikler tencereye sığacak şekilde haşlanıyor. Ondan sonra biz burada etimizi teslim ediyoruz. Bizim müşterimizin sadece kendisi gelmesi bizim için yetiyor. Poşetiydi, kolisiydi, tabağıydı. Her şey bizden abi yani.
Arkadaşlar burada bu şekilde de alım yapabilirsiniz yani.
Abi şu danayı...
Önder de bu danaya hasta oldu herhalde.
Abi vallahi hasta oldum. Şunu bir çeksene Burak. Ya şunu bir çek, düzgün çek ya.
<laughs> Önder bu danaya hasta oldu.
Abi çıkardı dışarıda çek istersen.
Çok güzel ya. Şuradaki dışarı çıkartamaz, zor olur değil mi? Bir çeksene.
Yem safi ya, bozuldum ben.
He? Baksana abi şuna. Sırtını bir çek yaklaş. Butlara bak arkadan. Gerçekten güzel bir dana.
Önder sana alalım bunu.
Paşa, paşa, paşa.
Çok güzel bir dana ya.
Hadi, hadi oğlum, hadi oğlum.
Vallahi bak bu var ya.
Hadi aslan. Aslında biliyor musun abi mesela şu an kurban üstü ya. Şu hortumla şu dananın kaba etine vurmak da iyi bir şey değil biliyor musun abi?
Tabii iş çıkıyor değil mi?
Kurban üstü olduğu için mesela işte boşluğumuza geliyor yapıyoruz. Sopaya da alışmışız. Elimizden bırakamıyoruz. Kötü bir şey aslında.
Eyüp şu şöyle yandan al abi gel.
İşte danalar da mesela kalıplı dana olduğu için pek bir şey olacağını düşünmüyorum ama yani yerli dana.
Heh. Abi müthiş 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 dolmuş ya.
Kemikleri mesela görüyorsun abi, bu danada %14, %15 kemik olur.
Çok az, çok az.
Mesela bu danada randuman demek mesela nasıl bir şey biliyor musun abi? Atıyorum mesela bizde simental ırkı dana da var. Simental dana alırsın. Simental dananın hem derisi kalın olur, kafası büyük olur, kemiği kalın olur. Bu dananın randuman özelliği düşer. Ama bu danada o yok. Bu dananın hem kafası küçük, hem derisi ince, hem kemikleri ince. Veya bu danada yani %57, %58 randuman olabilir.
Bir şey söyleyeceğim.
Hani bunlar çok lüks şeyler ama olabilir abi yani.
Muhammed bir şey soracağım. Bu dana kaç kilo?
Abi bu dana 577 kilo mu? 570 kilo mu ne geldi net olarak abi.
Ben sana bir şey söyleyeyim bak.
Videosu var bende.
Burada arkadaş dürüst, tamam mı? Normalde vatandaş gelse bunu yemin ederim ben sana 700 kilo 650 kilo bile dese bu dananın kilo kilo gösteriyor yani.
Şimdi Önder abi
Abi bu abi öyle de bunu biz yapamayız abi.
Ama dürüst esnaf bak ben bana göre
Aynen dürüst
mesela
söyleyeyim.
esnaf her zaman.
biz onu mesela o şekilde yapsaydık çok mal satardık ama biz dürüst olmak zorundayız. Niye? Bunun senesi de var abi.
Abi.
Bunu aynen öyle abi.
Ama hayvan
Bunun senesi de var abi.
Bir gelen bir daha
gösterişli yani.
Tabii ki de abi.
gelmez abi.
Tabii ki de abi.
Vallahi gösterişli.
Tabii biz ne et veriyoruz yani biz ne et veririz dersek o etin çıkması lazım abi.
O etin çıkması lazım. Hatta bizim dediğimizden 10-15 kilo fazla çıkması lazım abi.
Şunu demek istiyorum. Şimdi bazı yerlere gidiyoruz. Ben müşteriyim. Ben sizin gibi hayvancı değilim. Adama böyle bir dana gösteriyorsun. Abi diyor 650, 670'i var diyor.
650 kilo.
Şimdi adam 570 dedi direkt hayvan kilosunu.
Ya adam anlamıyorsa yedirsin yani ama
Ha, ama çok dolu gösterişli.
İşte o adama soruyorsun. Eyvah abi diyorsun ki kantar nerede?
aynen öyle.
Diyor ki kantar bozuk.
He.
Kantar burada yok diyor.
Kantarla sat diyor, satmıyor.
<laughs> Anladın mı abi?
Ya işte abi kurban bu. Kimi ayakta almak ister, kimi kantar almak ister.
Valla bu danaya ihtiyacı olan.
Ya ama mesela biz müşterilerimize önerdiğimiz peygamber pazarlığı en güzel abi. Yani kantarla ben çok mal alınması taraftarı değilim abi. Ha bunu fetvasını veren hocalar da var.
Aynen öyle. Ya kurban kesiyorsan abi.
Tabii ki de yani ayakta alınması peygamber pazarlığı yani 3 aşağı 5 yukarı bir şekilde anlaşılır. Şimdi bir de mesela müşteriler de abi her sene kurban kesiyorlar. Onlar da dananın kaç kilo gelebileceğini tahmin ediyorlar, anladın mı? Mesela bizim öyle müşterilerimiz var ki danaya kilo atıyor yani mesela.
Aynen öyle.
Anladın mı? Harbiden de adam kilo atıyor danaya yani.
Bir de bir şey diyeyim sana. Pazarı gezdim ben.
Yani sen mükemmel bir satış yapmışsın. Ya, çoğu besicinin pazarda gerçekten hayvanlar elinde kalmış. Neden? Çünkü yaptığı masraf hayvanı kurtarmıyor. Fiyatlar yüksek. Yani şuraya baktığım zaman ben ciddi bir satış olmuş.
Abi şu an ben şöyle söyleyeyim.
Ciddi bir satış olmuş.
Bu sene her şey pahalı ya. Sadece hayvana vurmayalım bunu da. Her şey pahalandı artık.
Her şey pahalı abi, doğru abi.
Yani eskiden yok abi.
Ondan pahalı demiyorum.
Abi mesela Eyüp abi.
Pahalı değil. Hayvan pahalı demedim bak.
Sen satış yönünde çok şükür satılmış diyorsun. Yani Allah'a şükür satılmış hepsi.
Hayvan pahalı demedim. Hayvan aha belki pazardaki hayvanın değeri o ama insanda alım gücü yok. Şimdi
Yok yok.
Şimdi mesela Eyüp abi şöyle söyleyeyim.
bu danalar da
Şimdi mesela biz dükkanda bundan önce haftada mesela 3 takım 4 takım dana satıyorduk. Şimdi abi biz 1,5 takım danayı zor satıyoruz. Niye? Eskiden bizim müşterimiz kapıdan içeri giriyordu. Diyordu ki Muhammed 2 kilo et ver bana.
Abi etin kilosu olmuş 300-400, yani 300-400 TL
Şimdi 200 liralık diyor abi.
et
Yani şimdi
olmuş.
yine ucuz kaldı.
bunun, şimdi mesela şöyle söyleyeyim ben sana. Bunun mesela bize de aslında zararı var. Şimdi atıyorum bu et 400 lira da olabilir, 500 lira da olabilir ama sonuç itibariyle bu satılmadıktan sonra bir anlamı yok ki abi. Sen onu çöpe attığın zaman işin bitiyor.
1000 lira olsa olur.
Doğru mu şimdi Emre abi?
Yani
Sen de kasap
He, 1000 lira,
çark dönmedikten sonra aynen bir anlamı yok.
dükkanın var mesela yani.
1000 lira, 1000 lira olsa ne olur abi? Alınma satmadıktan sonra dediği doğru.
Yani bunu satamadıktan sonra bunun şeyi yok ki abi yani. Biz de istiyoruz ki biz keşke bu danayı atıyorum mesela 30'a alsaydık da 40'a satsaydık.
Bir de şöyle bir şey var. Kasap arkadaş, bize de kasap var. Bu danayı buzhanede 2 gün 3 günden fazla tutamıyorsun ki. Alıp stok yapayım desen.
Evet tutamazsın aynen.
Öyle bir şey yok abi zaten yani. Öyle bir şey yok.
3 günde bunu muhakkak tükettirmen lazım.
Arkadaşlar bu videomuzu burada bitirelim. Kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi 0532 726 726 65 20 numara. Bu hayvanla çok güzel bir kıyak yapacağım. Kendinize iyi bakın.
Eyüp Yıldız aracılığıyla gelenlere 5 milyar ekstra indirim var abi.
Bu da ekstra 5000 lira. Bu 5000 lira ekstra de ekstra yapacağız.
Evet, ekstra 5 milyar.
Yani benim söylemek istediklerim bu kadar. Hoşça kalın. Beyler sizin son söylemek istediğiniz bir şeyler var.
Herkese iyi akşamlar.
Abi herkesin buradan bayramını kutluyorum abi.
Herkese Allah'a emanet olun.
Allah herkesin ailesiyle sağlıklı bir şekilde bayram geçirmesini diliyorum abi.
Hayırlı bayramlar diyorum. Aynen.
Herkese saygılar ve sevgiler.
Allah herkese hayırlı kurbanlarını kesmesinden nasip eylesin.
Amin abi inşallah.
Görüşürüz beyler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.